Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 34. Bölüm ve 35. Bölümlerden kamera arkası video görüntüleri geldi. Bu görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Şu an Yalı'da çekimler devam ediyor arkadaşlar. Muhteşem görüntüler gelmekte olacak. Bizi takipte kalın. Güzel görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar, kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in Yalı'da şu an çekimleri var arkadaşlar. Kimler gitmek istiyorsa gidebilir. Güzel görüntülerimiz gelecek. Dizi başlayana kadar arkadaşlar video görüntülerimiz olacak. Sık sık fotoğrafları olacak. Spoiler bilgilerimiz gelecek. Magazin haberlerimiz gelecek. Bizi takipte kalanlar zaten anında haberdar olacak. Sizleri yorumlarda bekliyorum. Yorumlarda buluşalım. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Birkaç saate yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.